Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programından herkese merhabalar. Tüm piyasaların kripto piyasasına olan yansımalarını konuşacağımız programımız başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşen Hanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Dün akşam saatlerinde gerçekten e, aslında kripto piyasasına dair çok önemli bir e, haber oldu ve Elon Musk'ın Bitcoin satışıyla birlikte gerçekten de bir geri çekilme yaşayan kripto piyasasıyla karşı karşıyayız. İlerleyen dakikalarda bunu konuşacağız. Öncelikle global piyasalara bakmak istiyorum. Hemen bu haberle birlikte şöyle bir tablomuza da bakalım. E, kripto piyasasındaki son durum ne oldu? Gerçekten bu haberle birlikte akşam saatlerinde inanılmaz bir geri çekilmede yaşadığımızı gözlemledik. Evet, yönetmenimden istiyorum. Evet, gördüğümüz üzere yirmi iki bin dokuz yüz dolar seviyesinde yirmi üç bin dolar bandının hemen altında fiyatlanıyor Bitcoin. Ethereum'da bin beş yüz dolar seviyesinde. E, aslında fiyatlara baktığımız zaman çok büyük bir geri çekilme yaşamadık. E, bu söylemle birlikte Alper, bunu konuşacağız sana. Ama tablonun geneline baktığımız zaman yüzde ikilik, yüzde üçlük geri çekilmeler dahil e, her yerin kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. E, bu konuyla ilgili Tesla'nın neden Bitcoin'i elinden çıkardığını ve aslında bu e, haberle birlikte e, kripto piyasasına bombanın düştüğü saatlerden sonra bu saatlere gelinceye kadar kripto piyasasında nasıl hareketler olduğunu konuşacağız. Ama öncelikle bugün önemli bir gün. Bu haftayı beklediğimiz günlerden birindeyiz. Haftanın ortasındayız ve küresel piyasalarda aslında gözler Avrupa Merkez Bankası'nda. Yaklaşık bir saat sonrasında Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Beklentimiz ne yönde, neler bekliyorsun ve tüm piyasalara yansımaları neler olabilir?
Dediğiniz gibi bir önceki yayınımızda da sizlerle konuşmuştuk. Merkez Bankalar Haftası'na giriyoruz demiştik. Bugün yine ilk önce Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı alınacaktı ki az önce açıklandı. on dört, zaten on dört bekliyorduk. Bir değişiklik beklemiyorduk, açıklandı.
Evet.
Dediğiniz gibi bir saat sonra da bu haftanın en önemli gündem maddesi olan Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı. Ardından da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın konuşması olacak. E, faiz kararı çok önemli. Daha çok ancak e, Lagarde'ın konuşmasında e, söyleyeceği mesajları e, piyasa izliyor olacak ve buna göre tepki verecek. E, beklentimiz aslında en başından beri yirmi beş baz puan daha e, makul gibi dursa da aslında hiç olmaması gereken, çok çok geç kaldılar açık konuşmak gerekirse. Daha yüksek elli baz puan piyasaya daha iyi olur.
Yani bunu demeyi tam kendime uygun görmüyorum ancak e, Avrupa Merkez Bankası iletişimde çok hatalı davrandı bence. Yani biraz e, takvimi geri saralım, yedi sekiz ay önceye gidelim. E, Fed de mesela evet enflasyon hak- hakikaten yükseliyor. altı yedi sekizlere çıktı. Hatta e, Rusya'nın Ukrayna savaşı ile beraber petrol fiyatlarının artması sebebiyle dokuzlara kadar çıktı Amerika'da biliyorsunuz.
Evet.
Avrupa'da da benzer senaryo oldu. Avrupa hatta doğalgaz fiyatından daha çok etkilenen taraf. Rusya'ya çok yakın olduğu için doğalgaz fiyatları yanılmıyorsam altı kat civarı arttı Avrupa'da. Ve dolayısıyla enflasyon e, yaklaşık sekiz virgül altı son, son veri sanıyorum ki ki önümüzdeki ay daha da önümüzdeki veride daha yüksek açıklanması muhtemel. E, burada Avrupa Merkez Bankası'nın aylardır tutumu yapacağız, arttıracağız, riskleri görüyoruz gibi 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 böyle daha çok piyasayı oyalayacak şeylerdi ama piyasa e, rasyonel bir ortam, e, hata yapanı cezalandıran bir ortam ki bunu da görüyoruz biliyorsunuz Euro dolar bir e, paritenin altına geldi, sıfır doksan dokuzda gör-, gördü.
Evet.
E, bunlar hep e, hatalı iletişimin bir sonucu. Maalesef Christine Lagarde her ne kadar e, biliyorsunuz eski I M F başkanı kendisi, çok iyi bir bürokrat olsa da üç yıldır sürdürdüğü Avrupa Merkez Bankası görevine e, pek olumlu gidemiyor ki bu sadece benim görüşüm değil, piyasa da böyle okuyor. E, oldukça geç kaldılar. Sıfır, zaten Avrupa'da faizler biliyorsunuz eksi. Yani siz faizi arttırsanız bile yirmi beş baz puan, e, mevduat faizi sıfır virgül elli eksi de, e, fonlama faizi de sıfırda. Yani siz yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımında hala eksidesiniz. E, enflasyonunuz sekiz, e, faiziniz sıfır burası, sıfırın da altında. Yani siz, sizin daha dram, e, hem güçlü mesajlar vermeniz lazım piyasaya, piyasanın önüne geçmeniz lazım ki, e, piyasayı ikna edebilir, edebilip, beklentileri düzeltebilip enflasyona düşüşü sağlay-, sağlayabilirsiniz. Çünkü unutmayalım, faizin arttırılma nedeni enflasyonun yüksekliği.
Enflasyon.
E siz şimdi diyebilirsiniz ki, e, enflasyon doğalgaz yüz-, Rusya yüzünden yüksek, savaş olmasaydı bu kadar yüksek olmayacaktı. E, bu biraz bahanelere sığınmak oluyor. Çünkü F E D de mesela geç kaldığını kabul etse bile, e, bizim görevimiz enflasyonu düşürmek. Biz faiz kanalıyla gerekirse ekonomiyi boğarız. Yani bu aralar çok konuşulan resesyon ihtimali.
Evet.
Yani ekonomiyi küçültürüz. Ona rağmen enflasyonu düşürürüz. Çünkü enflasyon çok daha büyük bir bela. Ee, Avrupa Merkez
Müdahale etme çabası var F E D tarafında en azından.
kesinlikle yani yirmi, aynen öyle yirmi yılın kırk yılın hatta en yüksek faiz arttırımlarıyla gidiyor Amerika ve söylemlerde de hiçbir yumuşama yok.
Avrupa çok daha fazla ağır kanlı davranıyor.
Biz hani hedefi farkındayız. Hedef, e, hedefi çok geçti enflasyon. Bunun farkındayız. Geç de olsa mevzuya uyandık biraz ve uygun, e, ve sert adımlarla enflasyonu düşüreceğiz.
Şahin söylemler.
Avrupa Merkez Bankası'ndan böyle bir tutum görmüyoruz. Christine Lagarde'ın konuşmalarına bakarsak düşüreceğiz. Şu zamanda faiz arttırabiliriz. yirmi beşte başlayıp Eylül'de biliyorsunuz Ağustos'ta toplantı yok. Eylül'de de elli baz puan yapabiliriz. Yani bu hiç piyasanın alı-, alışık olmadığı kötü bir söylem ki bunun da zaten hani euro dolardan, euronun sene başından bu yana yüzde on beşlik yaklaşık yüzde on üçlük değer kaybından e, piyasanın aslında Lagarde'ın sözünü satın almadığını da e, bunun doğru bir iletişim olmadığını da piyasa kendisine söyledi. E, hatta akılları başlarına bir nevi euro dolar birinin altına gelince mi yeni mi aklınız başınıza geldi, enflasyon yüzde dokuz şeklinde yorumlar da duyuyoruz. Özellikle biliyorsunuz Almanya enflasyona karşı çok e, sabrı olmayan ülkelerden. E, orada ciddi bir görüş ayrılıkları var. Ama sanırım e, bir, bir saat sonra gerçekleşecek toplantıda bir faiz arttırımı göreceğiz. yirmi beş komik olur. Hatta yirmi beş yirmi beşi görürsek e, Euro doların tekrar birinin altına inme ihtimali var. Çünkü Avrupa ekonomisi gerçekten çok kırılgan. İletişimi çok kötü yaptılar. E, elli olmasını isterim. Ne yapacaklarını tam kestiremiyorum. yüzde elli elli aradayım. Ya yirmi beş yapacaklar ya elli.
Evet.
Ama elli yapması e, hem piyasa için hem Avrupa, Avrupa'nın genel ekonomisi için büyüme tarafı yıkıcı olsa da çok daha olumlu ve anlamlı bir hareket olacaktır.
Evet, şimdi e, gözlerimiz aslında bir saat sonraki e, faiz kararında olacak. Ama şimdi e, istiyorum ki dün akşam gerçekten de program başında da bahsettiğim gibi e, Tesla'nın bir açıklaması oldu ve dedi ki biz yüzde yetmiş beş Bitcoin'imizi elden çıkarttık ve sattık. Bununla birlikte aslında tüm, e, tüm piyasaların pozitife döndüğü günler yaşarken ne yazık ki kripto piyasasının geri çekildiği bir gün yaşadık. Gerçekten de çok büyük bir meblağdı. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani Elon Musk her zaman e, söylemleriyle, manipülasyonlarıyla, Dogecoin'e yaptığı hamlelerle, Bitcoin alışıyla Tesla'nın sürekli gündemdeydi aslında. Kurumsal alıcılardan da önemli bir e, kurumsaldı. E, böyle bir kripto piyasasında böyle bir satışı nasıl algıladı piyasa? Sen nasıl değerlendireceksin bunu?
Yorumlayalım. E, Elon Musk biliyoruz ki e, yaklaşık iki yıl, bir buçuk iki yıldır kripto para piyasasının yani öncü kişilerinden, öncü bireylerinden bir tanesi. E, zamanında kripto para piyasasını dramatik şekilde yükselmesine sebep olmuş bir aktör. E, son zamanlarda da kripto para piyasasının geri çekilişinden dolayı evet Tesla'nın ikinci çeyrek bilançosu açıklandı dün akşam. A B, saat on birde A B D piyasaları kapandı. on biri beş geçe yanılmıyorsam Tesla'nın bilançosu açıklandı. E, piyasaların kapanışından sonra açıklanması da bir tık manidar olabilir. E, Tesla'nın bilançosu aslında iyi geldi. E, bugüne kadar yaptıkları en yüksek araç üretim e, sayısına ulaşmışlar. E, Nasdaq da zaten biliyorsunuz teknoloji şirketlerinin olduğu bir e, Amerika'nın bir borsası. Artı bir buçuk primle kapandı dün. E, haberin ardından e, bilançonun detaylarına bakınca evet Tesla'nın ikinci çeyrekte e, yani ikinci çeyrek neresi oluyor? Nisan, Mayıs, Haziran ayları. E, bu ayların içerisinde yaklaşık yirmi dokuz bin otuz bin, e, bin dolarlık ortalamayla elindeki Bitcoin'lerin yüzde yetmiş beşini sattığını gördük.
E, yüzde yetmiş beşi ne kadarlık bir takribi bir milyar dolara yakın bir varlık. E, Elon Musk bunu açıklama olarak dün bir yayına katılarak, e, bunun sebebini açıklıyor. Çünkü biraz şok geçirdi piyasa açıkçası, yani bu kadar beklemiyordu belki de.
Evet.
E, hızlı bir geri çekilme gördük gerçekten. yirmi dört bin iki yüzlerden bir anda yirmi iki binlere yüzde altılık yedilik bir değer kaybı. E, zaten şu anda onun da etkisini görüyoruz. Küresel piyasalar nispeten, e, pozitif alıcılıyken kripto para piyasası bir tık negatif ayrışmış gibi görünüyor bu haber yüzünden. Ancak Elon Musk'ın burada açıklaması, e, belki ileriye dönük beklentileri iyileştirebilir. Çünkü şöyle diyor kendisi. Evet, biz bu satışı yaptık ancak bu hani zaten geçmişteki bir olmuş olayı şu an açıklıyoruz. Yani bu geçmişte olmuş bitmiş bir olay, yani sonuçta yeni bir olay değil. İkinci olarak da diyor ki hani biz, e, Bitcoin veya kripto para piyasasına hani sırtımızı dönmedik, hani biz sattık gidiyoruz değil. E, Çin'le biliyorsunuz, onu da konuştuk sizlerle. Çin'de, e, Covid kaynaklı riskler var. Orada Covid yüksek ve bankalar, hatta dün açıklandı, kırk tane banka, e, Çin'de iflas etmiş.
Evet.
İnsanlar paralarını çekemiyor hale gelmiş. E, Çin de dünyanın en büyük, e, ikinci ekonomisi olduğuna göre Elon Musk buradaki risklerden ve sıkılaşan piyasalarda krediye ve nakite ulaşmanın zor olduğu bir piyasada, e, nakit pozisyonumuzu güçlendirmek için Bitcoin'lerimizin de bir kısmını satma kararı aldık, e, diye bir cümlesi var. Bu cümle bence ileriye dönük beklentileri iyileştirebilir çünkü şu önemli. E, biz tamamen sırtım, dediğim gibi sırtımızı dönmedik. İleride tekrar alıcı tarafa geçeceğiz. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Tamam. Çünkü bir süredir korku vardı. TESLA satacak mı? İşte Elon Musk piyasadan çıkacak mı? Yani o olumsuz beklentiler, olumsuz senaryonun gerçekleşmesinden daha çok o belirsizlik piyasayı daha çok yoruyor. Piyasa ilk de tepkisini verdi. Bundan sonra yani bunun, e, bu haberin etkisiyle günlerce düşeceğimizi falan ben düşünmüyorum. E, önem, ileriki dönemde de görecek, göreceğiz ki biz mesela büyük ihtimalle Elon Musk Bitcoin ile alakalı tweet attığında bu sefer elinde satacak Bitcoin'e neredeyse çok az kaldı. üç yüz milyon dolar civarı bir şey kaldı. Bundan sonra düşük fiyattan alıcılı tarafa oynamaya Elon Musk'ın, e, daha niyetli olduğunu söylemlerinden anlıyoruz. Aynı zamanda Dogecoin'le alakalı da bir açıklama yaptı. Elindeki hiçbir Do-, Dogecoin'de satmamış. Bu da nispeten yine piyasa için aslında olumlu.
E, hala Dogecoin'e e, karşı bir sempati e, besledi. Şu e, satış yapmasında bile e, gözlemledik.
Evet evet oradan bile.
Şimdi o zaman hemen teknik analize de biraz bakalım istiyoruz. E, tam yirmi üç yirmi dört bin, yirmi beş bin bandından üzerine kendimizi atacağız derken yine yirmi iki bin bandındayız. E, teknik bize neler söylüyor?
Tabii şöyle ben teknikte grafiğimi hemen yansıtayım.
Hem Bitcoin'e bakalım hem de Dogecoin'e de bakalım dilersen.
Bakalım aynı sırayla ikisine de bakalım. Şu bandı hatırlıyoruz. Bir süredir, e, Bitcoin'de Yukarıdan düşen ve aşağıdan da minor yükselen bir trendin oluştuğunu görüyoruz. E, gerek Ethereum tarafında The Merge haberleri ve e, gerekse A B D'den yüz baz puan arttırım gelmeyecek haftaya haberlerinin Bitcoin tarafında e, olumlu fiyatlandığını görmüştük. Hatta dün de öyleydi. Bu belirttiğimiz bandın e, üst limitine kadar, üst bandına kadar bir değdi. Tam hem teknik anlamda hem de haber olarak yani üst üste gelmesi de dediğim gibi aslında bir tık manidar olarak sayılabilir. Tam bu üst, teknik anlamda çizdiğimiz üst bandı değdi ve bu noktada e, Elon Musk'ın açık biz açıklamasını gördük. Tesla'nın raporunu gördük. İlk, ilk aşamada geri çekilmiş gibi gözüküyor. Bugün de e, nispeten küçük bir olumsuz fiyatlama var ama olumsuz fiyatlama bile hala bizim yirmi iki bin yedi yüz seviyelerindeyiz. E, geri çekilme ihtimalinde bu e, akümüle olduğu bölgenin alt bandı yirmi iki bin dört yüz seviyeleri e, mini bir destek seviyesi olabilir. Bizim asıl destek seviyemiz Bitcoin için bu noktada yirmi iki bin iki yüz. Yukarıda da dediğim gibi e, küresel piyasalarla tekrar e, artarsa Bitcoin'in e, izlediği yol yirmi dört bin lira tekrar bir yükseliş e, görebiliriz Bitcoin piyasasında. Ethereum'a izninizle geçeyim. Ethereum'a da bir değinelim.
Ethereum'a geçmeden önce şöyle sorulara da bakıyorum. Hazır Bitcoin'i yorumlarken Cengiz Bey'in şöyle bir sorusu olmuş Alper.
Hı. Tabii.
Bitcoin için yüz bin dolar hedefi hala geçerli mi diye bir soru var. Dilersen hazır Bitcoin'in grafiğine bakarken onu da yorumlayalım.
Onu da cevaplayayım hemen. Ee, şimdi yüz bin seviyesi için e, şöyle düşünmek lazım. Finansal piyasanın her zaman söylerim, e, geniş açıdan resme bakmak lazım. Piyasanın sıkışmaya başladığı bir ortam. Sene başından bu yana bütün dünyadaki borsalardan ve toplu kripto para piyasasında içine dahil olduğu borsada kırk trilyon dolar para çıkmış durumda. Bitcoin altmış dokuz bin dolarda en yüksek seviyesini gördüğünde toplam market cap, yani toplam piyasa değeri yaklaşık üç üç buçuk trilyon dolar civarıydı. Yani ortalama bir matematiksel hesap yaparsak Bitcoin'in yüz bine gitmesi için yaklaşık bir beş altı e, trilyon dolara çıkması lazım kripto para piyasasının.
Şu anda kaç peki?
Şu anda yaklaşık bir trilyon dolar seviyelerindeyiz. Yani üç üç buçuklardan doğal olarak piyasaların sıkılaşmaya başladığı için, beklentiler kötüleştiği için bir geri çekilme yaşadık.
Evet.
Piyasadan para çekildi, çekilmeye devam ediyor. E, ortamı iyi okumak lazım. Enflasyon yüksek. Enflasyonun çok yüksek olduğu bir ortamda faizler de yüksek olacağı için yüz bin beklentisi kısa vadede beklemek e, doğru bir yaklaşım olmaz. E, şöyle yorumlayabiliriz. Önümüzdeki süreçte şu e, merkez bankalarının sıkılaştığı ve sıkılaşmaya devam edeceği ortamı eğer geçersek, ki önümüzdeki aylarda bu böyle olacak iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi dört yılında da büyük ihtimalle biz artık ekonomilerin çünkü ciddi boğulacak bu faizlerden enflasyonda düşüş göreceğiz bu ekonomik küçülmenin bir sonucu olarak. Artık merkez bankaları faizleri indirme politikası izlemeye başlayacaklar. Ek olarak da Bitcoin'in kendisini etkileyecek bir haber. iki bin yirmi dörtte bir halving dediğimiz Bitcoin yarılanması olacak. dört yılda bir oluyor bu.
Bitcoin ödüllerinin yarıya düştüğü dönemler. E, her halving'de Bitcoin'in e, yukarı gittiği bilinen bir gerçek. Aynı zamanda bu faiz, faiz indirim hareketleriyle beraber önümüzdeki dönemde uzun vadede bakarsak yüz bin mümkün, kısa vadede değil ama.
Evet, e, o zaman teknikte yine devam edelim istiyoruz.
Tekrar Ethereum, Ethereum tekniğe devam edeyim, ardından Dogecoin'e geçeceğim. Yine Ethereum'da da e, The Merge haberlerini biliyorsunuz. Bitcoin'den ve birçok altcoin'den daha olumlu ayrıştığı bir ortam biz görmüştük. Yaklaşık bir haftalık süreçte yüzde altmışlık bir yükseliş görmüştük Ethereum'da. Ancak e, gerek e, bu yükselişlerin tepki satımları, gerek bin beş yüz psikolojik doları, e, bin beş yüz dolar psikolojik seviye, seviyeye geçmemiz Ethereum'da dünkü haberle birlikte bir satış baskısı oluşturdu. Yaklaşık e, iki gündür yaklaşık bir geri çekilme yaşıyoruz. Bugün üçüncü günle birlikte hala bin dört yüz doksan dolar seviyelerindeyiz. bin beş yüz dolar teknik anlamda daha çok psikolojik anlamda olsa da bin beş yüz dolar seviyeleri önemli. Şu minor yükselen trendin altına e, inmememiz Ethereum için her türlü e, olumlu algılanacaktır. Eğer inmemiz durumunda da, eğer bu, buranın minor yükselen trendin altına e, inmemiz durumunda da ilk önce bin üç yüz yetmiş sekiz dolar, bin üç yüz seksen dolar seviyeleri, ardından da bin iki yüz yetmiş dolar Ethereum'u karşılayabilir. E, yükseliş senaryosunda da ise önümüzde bin yedi yüz e, bandı var Ethereum için. Dediğim gibi Dogecoin'e de bakalım. Dogecoin de e, dün Elon Musk'ın açıklamasıyla aslında yüzde onluk bir prim yaşadı. Şöyle geniş çerçevede de size değerlendirecek olursak. E, dün yine tam şu hareket, şu mum, Elon Musk'ın aslında biz Dogecoin'leri satmadık açıklamasının ardından gelen bir gün içinde yaklaşık dediğim gibi yüzde on dörtlük bir hareket gerçekleştirmiş. Ardından genel olarak piyasaların e, geri çekilmesiyle e, kar satışı yapıldığını görüyoruz ve buradan bir geri çekilme, sıfır yetmiş altı seviyelerin ilerleyemediğini, buradan tepki satışlarının geldiğini görüyoruz ve sıfır virgül sıfır yedi dolar seviyeleri Dogecoin için önemli. E, şu anda bir miktar altında bulunuyoruz. Buradaki gün kapanışları önemli olacak. Bu akşamki e, gece üçteki gün kapanışı Dogecoin'in seyri için önemli. Aşağıda e, eğer başarılı olamazsa sıfır virgül sıfır altmış dokuz seviyelerinde başarılı olamazsa aşağıda sıfır virgül sıfır altmış üç, yukarıda ise eğer başarılı olursa da yukarıda sıfır virgül sıfır seksen bir, e, seviyeleri bizim için direnç olarak karşımıza çıkabilir.
Evet, şimdi tekniğe baktık. Ee, birazcık da yine programın sonunda temel anlamda e, kripto piyasasıyla ilgili güzel aslında haberler de geliyor. Ee, öyle bir haberle yine e, konuşalım ve bu şekilde bitirelim istiyorum. Şimdi İngiltere'de stable coinleri de kapsayan bir tasarı mecliste. Bu tasarıdaki e, maddeler neler? Bu tasarı gerçekten de e, kripto piyasasına bir hareketlilik getirir mi? Sen nasıl değerlendiriyorsun parlamentodaki bu tasarıyı?
Tabii İngiltere'ye e, bir dün yasa tasarısı hazırlanmış ve parlamentoya sunulmuş. E, Maliye Bakanı Zahavi sanırım kendisi zaten kripto para piyasalarına olumlu bakışıyla bilinen e, bir kişilik. Eski Eğitim Bakanı.
Ve Boris Johnson biliyorsunuz istifa etti.
Evet.
E, olabilecek iki başkan adayından da biri aynı zamanda. Bunu ben önemsiyorum çünkü e, İngiltere'nin başına kripto para piyasalarına karşı sempati besleyen, e, bunu hatta yasalarla destekleyip kripto para piyasalarının benimsenmesini ülke çapında e, arttıracak hareketlerde bulunacak bir liderin seçilmesi e, piyasa için çok olumlu olacaktır.
Önemli.
Mesela yükselişi e, tetikleyecek, genel piyasada yükselişi tetikleyecek bir haber olarak algılanabilir. E, şu an içinde e, Maliye Bakanı konumunda, konumunda bulunuyor kendisi. Bir yasa tasarısı hazırlanmış. E, dijital teknolojilerin finansal piyasalara e, entegrasyonu sağlayacak e, bir dizi önlem ve tedbir paketi. E, bunların içinde tabi blockchain'e de yer verilmiş ve e, stable coin'lere daha çok e, önem verilmiş. Burada da şöyle bir başlık açılmış. Stable coin'leri biz e, yasa olarak, yasal zemin olarak da e, İngiltere halkının stable coin'lerle alışveriş yapabilmesi, bir ödeme aracı olarak kullanabilmesini biz sağlayacağız eğer bu parlamentodan geçersek diye bir çok önemli bir yasa tasarısı. Ben çok önemsedim şahsen. E, parlamentoya henüz gelmiş da henüz geçmemiş. Geçmesi için e, iki aşamalı bir süreç var sanırım. Parlamentonun iki kanadının da e, onaylaması lazım. Geçmesi durumunda e, Maliye Bakanı diyor ki İngiltere'ye on milyarlarca pound e, yatırım akabilir ve blockchain teknolojisinde biz önder, aynı zamanda kripto para e, teknolojisinde de birimlerinde de biz e, önder ülkelerden birisi olabiliriz. Çünkü biliyorsunuz stable coin'lerde yaklaşık iki ay önce yaşadığımız Terra e, U S D stablecoin'in ardından, o olumsuz gelişmenin ardından böyle olumlu bir haber piyasa için gerçekleşmesi durumunda bir can suyu olabilir bence.
Evet. Evet. Hem İngiltere'de gerçekten de bu stable coinlerle ilgili ödeme e, aracı olarak e, kullanılırsa inanılmaz bir temsil teşkil edeceğini düşünüyorum tüm dünya üzerinde.
Çok çok önemli. Ben,
Evet, gün değerlendirdik hem teknik ve hem de temel anlamda. Çok teşekkür ediyorum Alper ve bugünlük programımızın sonuna geldik.
ben teşekkür ederim.
Şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Bizler Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programı ile birlikte günlük teknik temel analizlerimiz oluyor. Bizleri izlerseniz şayet gerçekten de kripto piyasasına dair muhakkak ki bir fikriniz olacaktır. Şimdilik hoşça kalın diliyorum ve kazançla kalın.
Türkiye'nin global kripto para borsasına davetlisiniz. Ben gelirdim ama giyecek elbisem yok. Saat de geç oldu ya. Neyse başka zaman artık. Arkadaşlara sözüm var. Olmasa gelirdim. Ne giysem, kiminle gelsem, saat geç mi diye düşünme. Keyfine bak. Türkiye'nin global kripto para borsası Bitay'da istediğin kıyafetle, istediğin saatte, istediğin yerden kolayca yatırım yapabilirsin. Ayrıca e-Devlet güvencesi